Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar için başlıyoruz.
Yaylar ve yükselen yaylar. Onlar da Jüpiter gezegeni onların yönetici gezegeni. O da şu an geriliyor. Gerilediği için de biraz böyle parasal ve finansal konularda kaygı duyuyor olabilirler. Ekonomilerini düzeltmeye çalışıyor olabilirler ve nasıl yöneteceklerini bilmiyor olabilirler. Şimdi ekonomik konulara biraz dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Bu hafta özellikle çok önemli olacak. Yeni bir iş alabilirsiniz, yeni bir proje başlatabilirsiniz. Belki yeni bir adım atacaklar yay ve yükselen burcu yay olanlar. Onlar için de en önemli aslında Ekim'de onları konuşmamız gerekiyor Çağla. Ekim'de daha önemli sahnede yay ve yükselen burcu yay olanlar bir şey alıyorlar, yurt dışına çıkıyorlar belki.
Öyle mi?
Yurt dışında yaşam, yurt dışında yer değişikliği, eğitim belki burayla ilgili kararları olabilir ki bu konuda yeni şeyleri keşfetmeyi çok sever yay ve yükselen burcu yaylar. 29 Eylül'de Koç burcundaki dolunayla birlikte çok onurlandırılacakları, takdir görecekleri önemli bir teklif, önemli bir başarı elde edeceklerini yayların düşünüyorum.
Motivasyon sözü de şöyle: hayatın bir anlamı yoktur. Her birimizin bir anlamı vardır ve onu hayata geçiririz.
Evet.
Çok güzel.
Yani kendilerinde de artık bu konuda bir şey yüklemeleri gerekiyor.
Bir anlam yükleyip hayata kendimizi sunabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Oğlak ve yükselen burcu oğlak olanlar.
Ben de varım. Ya vaktin daraldı diye oğlak kısa geçersen
<laughs> Aa, çok fena.
sarkacağız biliyorsun.
Bu arada söyleyeceğim. Oğlağa geliyorum ya, buradan işaret ediyor. Diyorlar ki kısa kısa, hayır uzun <laughs> diye Çağla talimat veriyor.
Hayır şöyle, normalde ben benim burcum diye asla şey geçilsin istemiyorum.
Geri. Yok yok.
Diğer burçlar için de aynı şey geçerli.
Evet, çok hakkaniyetli.
Çok az süremiz kaldı ama ben dedim sarkıyoruz.
Tamam.
Sarkabiliriz. Abartmadan ama sarkıyoruz derken <laughs> Yok o kadar.
Şöyle bir sarksaydı. <laughs> Şöyle birkaç saat.
Ya bir tık ilerle her burcu aynı özeni gösterelim demek istedim yani.
Tamam efendim, ben aynı şeyde gidiyorum.
Evet.
Oğlak ve yükselen burcu oğlak olanlar. Şimdi oğlaklar için de bir kere Venüs Retrosu zaten biraz zorlayıcı geçti. Özellikle finansal ve ilişkiler konusu biraz zorlayıcıydı. Şimdi asıl önemli olan sezon 15 Eylül'den sonra başlıyor. Oğlak ve yükselen burcu oğlak olanlar 15 Eylül'den sonra hayatınızla ilgili vereceğiniz kararlar çok radikal olacak. Kendinizi yepyeni bir bilinç ve yepyeni bir derinlik seviyesinde hissediyorsunuz. Neden? Çünkü Plüton Oğlak Burcu'nda artık son derecelerinde ilerliyor. Plüton 20 senelik bir devri kapatacak. Oğlaklar da 20 senelik bir hikayeyi, 20 senelik bir konuyu kapatıyor hayatlarında. Yani bu bir insanla olan ilişki olarak görmüyor bunu, finansal bir şey olarak görmüyor. Tamamen ruhsal bir geçiş gibi de olabilir. Bu hayatlarıyla ilgili farklı bir yönü deneyimleyecekler. Onlar için özellikle Ekim ayı ve Kasım ayı çok daha önemli olacak. Daha önemli kararlar vereceğiniz zamanlar olacak ama bu ay plan, program, pratik olmak, işleri planlamak, çok iyi bir şekilde ne yapacağınızı, kimlerle olacağınızı ya da artık kimlere dayanamadığınızı gördüğünüz bir ay. Artık dayanmak ya da idare etmek kavramları içerisinde olmadığınızı göreceksiniz. 15 Eylül'den sonra birçok şeyin fişini çekiyor olabilirsiniz ya da birçok şeyi artık sonlandırmak istiyor Yeni kararlar verme adımı içerisinde olabilirsiniz. Alım, satım ve parasal konulara dikkat edin. Eğer bir şirketiniz varsa, bir iş alanınız varsa, bir şirket kurabilir ya da yeni bir şirketle alakalı işleri geliştirebilir, bir projeyi hayata geçireceksiniz. Ortak olabilirsiniz. Bir yatırımcı belki alacaksınız. Belki bir yatırımcı bulacaksınız. Size bir konuda birileri yatırım yapacak. Burada ekonomik konuda gerçekten çok güçlendiğiniz bir zaman dilimi içinde olacaksınız.
Motivasyon sözü Oğlak burçlar için şöyle geliyor. Yaşamın amacı kalp atışınızı evrenin ritmine uydurmak, kendi doğanızla doğayı eşleştirmektir. Ancak böyle uyum içerisinde olabiliriz, değil mi? Çok güzel.
Evet, doğa ki gerçekten senin söylediğin bir şeydi.
Evet. Az önce de başta da evet.
En başta girerken söyledim. Doğayı bizim takip etmemiz lazım.
Bizim takip etmemiz, uyumlanmamız lazım diye. Kovalar, balıklar az sonra yine aynı özenli bir şekilde anlatılacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Kısa bir ara var efendim. Aradan sonra devam ediyoruz. Buyurun. Evet, sevgili Aygül Aydın'la devam ediyoruz gökyüzüne bakmaya ve geri kalan burçlarımız zannedersem kovalar ve balıklar.
Evet.
Buyurunuz.
Efendim kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Kovalar için şöyle söyleyelim. Biraz böyle kendilerini çok depresif hissediyor olabilirler. Sağlıkla ilgili konulara biraz dikkat etsinler. 17'si ve 18'i sonra bazı böyle operasyonlar, sağlıkla ilgili konularla ilgilenmek durumunda kalabilirler. Bağışıklık sistemleri birazcık daha zayıflayabilir. Ekonomik açıdan yapacakları yatırımlar ve belki de alma verme dengesini iyi kuracakları konular 15 ve 16'sı civarı da gündeme gelebilir. Biraz bunlara dikkat etsin kova ve yükselen burcu kova olanlar. Biraz böyle özgürlük alanlarının daraldığını, istedikleri gibi hareket edemediklerini düşünüyorlar. Belki seyahat planları iptal olabilir. Çok bel bağlamasınlar. Hep bu ayın sonuna doğru bir B planları olsun. Muhakkak onu yapabilirler. Ve 29 Eylül'de bir dolunay gerçekleşecek Çağla. Yine kovalar için de çok önemli bir dolunay olacak bu. Zaman yaklaştıkça zaten bunları yine günceller, yine konuşuruz, bahsediyoruz.
Evet.
Ama sadece biraz dikkat etmeleri gereken şey arkadaşlık ve ilişkilerinde çok fevri ve sert davranmamaları.
Ve bir de onlar için motivasyon sözü geliyor. İyimserlere göre tüm kapıların kolları ve menteşeleri vardır. Kötümserlere göre ise tüm kapıların kilitleri ve mandalları vardır.
Mandalları vardır. Biraz bakış açılarını bu ay geliştirmeleri lazım.
Evet.
Bakış açısı çok önemli olacak. Nereden baktıkları önemli.
Balıklar.
Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar biraz böyle mola vermek istedikleri ama bir yandan da hayatın onlara buna çok izin vermediği ve bir an önce bir şeylere başlamak zorunda olduklarını hissettikleri, böyle iteklene iteklene çalışıyorlar ama çalışmak zorunda olduklarını görüyorlar. Çünkü biraz moral motivasyonları da zayıf olabilir. Bu ay özellikle 15'inden sonra işler daha yolunda gidecek. Küslükler varsa, dargınlıklar varsa, yanlış anlaşılmalar varsa iletişim kazalarına dikkat etsinler. Çok böyle dalgın olabilirler. Dalgınlıklar içerisinde hareket ediyor olabilirler. Merkür de retro oluyor. Onların ilişkiler ve ortaklıklar evinde retro oluyor. O da onların birebir ilişkilerini biraz zarar veriyor olabilir. Yeni bir iş değiştirdilerse buna dikkat etsinler. 16, 17 ve 18 Eylül'de yapacağınız toplantılar, projeler o kadar önemli olacak ki. Bir de 15 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay var. 15'inde, çok yakın yani.
Evet.
Bu hep Koç burcundaki dolunayı biraz önemsiyoruz ama önümüzdeki haftada bir yeni ay var.
6-7 gün sonra. Ha.
O yeni ay balıklar için çok önemli. Ondan sonra yepyeni başlangıçlara açılabilirler, yeni kararlar verebilirler.
Haydi bakalım.
Şanslarının döndüğünü 15 Eylül'den sonra görecekler. Eşle ilgili, evlilikle ilgili sorunlar yaşıyorlarsa, akrabalar, yok kayınvalide sorunu, yok dedikodular, bunlardan lütfen 15 Eylül'e kadar özellikle parantez içerisinde söylüyorum uzak dursunlar. Çok halüsinasyon olabilir, gerçek olmayabilir. Görmediğiniz, duymadığınız şeyler üzerinde hayal kurmayın diyoruz.
Olayları oldukları gibi değil, olabilecekleri gibi düşünün.
Leri gibi.
Sadece hayal etmeyin, yaratın diyor.
Yaratın. Evet, biraz daha gerçekçi olalım diyoruz.
Güzel bir motivasyon sözüyle de tüm burçlarımızın sonuna geldik.
Tamamladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.